Hı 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 hı. Oho, yazık gerçekten ya. Bak bu yolda iki oldu. Hadi arabaya anlarım. Yokuş yukarı tır nasıl çıkartıyorsun sen ya sollayarak? Evet, sonunda dümdüz bir yola çıktık. Büyük ihtimalle şu ileride otoyola bağlanacağız. Ayrıca trip metreye de bakalım. Total iki yüz kırk üç kilometre. iki yüz yedi kilometre de burada. dört yüz elli kilometre olacak. Biraz hava almak istiyorum. Buradan sağa gireceğiz. Konya, Aksaray, Adana tarafına. Ayaklarda ufak bir titreme var. Şöyle bir yavaşlayınca çok rahatlıyorsun. Ellerde falan yok bu arada. Belki alıştığındandır bilmiyorum ama gidondan çok sarsıntı hissetmiyorum. Titreşim vesaire hissetmiyorum. Sadece bacaklarda oluyor. Kendine denk geldim. <laughs> Bunlar ne uçakları? Göremiyorum da ne olduğunu. <laughs> Uçakları da seviyorum ya. Bak hala gözüm kaldı ya. <laughs> Az daha bakmak istiyorum da. Neyse yola devam. Evet, kaçıncı molam bilmiyorum ama saat on beş elli yedi. üç dakika sonra çıkacağız. Bir yarım saattir mola veriyorum. Bundan sonraki yüksek ihtimalle son eee, mola olacak. Çünkü iki saatimiz kaldı. Yola da bakalım. iki saat yolumuz kaldı. Total kilometre, evet, benzin ışığımız da yandı. Şöyle yapacağım. Bundan sonraki durduğumuz yerde alacağım. Ya da burada mı alsam? Şöyle yapalım. Ben durmuşken buradan alayım. En son vardığımız yerde bir daha alayım. Çünkü üst üste total almamız lazım. Hani total ne kadar gitti diye ona bir bakmamız lazım. Öyle yapalım. Benzini vesaire ayarlayayım hemen. Sonra yola çıkalım. Tamam. Çok şey yapmana gerek yok abi. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Buyur abi. Eyvallah. Arkadaşlar çıkmadan önce de şöyle göstereyim. on nokta üç litre almışız. dört yüz doksan dört T L. Artık oraya varınca tekrardan bir satın alacağız. Yola çıkalım. Daha fazla geç olmadan artık eve varmak istiyorum. Hadi bakalım. Oha, ne kadar tur geliyor. Dostlar şöyle göl tarzı bir yerin kenarından geçiyorum. Geçerken de bir videoya koyalım dedim. Bayağı da büyük göl de ne gölü ya bu? İnanın bilmiyorum. Tuz Gölü olabilir mi lan? Aa, beyaz beyaz şeyler var şurada. Büyük ihtimalle Tuz Gölü. Tuz Gölü görünce sevinen adam. Kaç saat yolumuz kaldı hemen bakacağım. Fazla gelmedim bu arada. bir saat otuz sekiz dakika. En son durduğumuz e, molada iki saat vardı. Yani yirmi iki dakika gelmişim. GoPro'nun da şarjı bayağı az. Yani bataryalar bitti. Şarj dolmuyor yani. Şu an bunun yüzde on beş şarjı var. Artık on dakikada bitiyor yani. bir saatte şarj oluyor, on dakikada bitiyor. Benim anlamadığım işte bu yani. Neyse. <laughs> Tuz Gölü'nün kenarından yavaş yavaş gidelim, hadi bakalım. Evet dostlar, burada durmamız lazım. Çok az yolumuz kaldı ama gerçekten yoruldum. Evet, burası son durağımız olacak gibi. Harbi gölün yanındayız. Şaşırtıcı. O kadar büyük müydü? Şimdi şu kaskı falan çıkartayım. Ben biraz dinleneyim. Ondan sonra ne yapalım ondan sonra? Bir saat kaç dakika? Bir saat sekiz dakika yolumuz, doksan sekiz kilometre yolumuz kaldı. Şu göle karşı biraz dinleneceğim. Evet dostlar, son molamızı da verdik. Şimdi giyineceğim. Bir saat, bir saatten biraz fazla bir yolumuz var. doksan sekiz kilometre. Yani full basacağım, hiç durmayacağım çünkü bir saat sonra akşam olacak. Akşama kalamam artık. Hava soğumaya başladı. Ben hemen giyineyim. Videoya devam edelim.
Burada motorun sıcaklığına da bir bakayım. Şu an dokunabiliyorum. Ama hava soğuk olduğundan dolayı da olabilir yani. Şimdi bu motor hava soğutmalı. Hava soğuk olduğu için de hızlı soğuyor olabilir. Evet, çok konuştum. Hadi bismillah, son bir saat. Dur. Durdum. Kurallara uyalım. Everest Dağı'nı buldum. Karşıya bakın. Bir anda karşıda belirdi. Bu ne ya? Buyurun efendim, karşınızda Aksaray. Aksaray'dan çıkıyoruz maalesef. Son son kırk yedi kilometre. Çok tatlı bir yerleşke. Ben çok beğendim. Küçük bir tepenin üstünde kurulmuş. on bir bin kilometre. Motosikletimiz on bir bin kilometre oldu. Buralar hep karlı. Yerde bile kar var. Dostlar, son yakıtı da aldık. Şöyle üç yüz beş T L gördüğünüz gibi. Hemen eve gidip dinlenmek istiyorum. Bu kadar izleyen varsa çok çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.